Revit'taşlar <clears throat> daha önce çatıları yaratırken ve çizerken fazla bir detaya girmedik. <clears throat> Ne çatıların taşıyıcı sistemlerini, ne çatı alınlarını, yağmur oluklarını veya biz saçak altlarını filan konuşmadık. Şimdi bunlara ufak ufak değinelim. Şu çatı büyük ve 8 tane yüzeyi var. Bununla çalışmak çok zaman alacaktır. Bu videonun konusu sadece prensipleri anlatmak olduğu için daha küçük bir çatı olarak iki araçlık otoparkın üstündeki şu çatıyı örnek olarak kullanabiliriz. Bununla ilgili olarak ilk yapacağım şey, ilk önce şu çatımızı seçip buradaki çatı yüksekliğimize bakalım. 304 milimmiş. Ve burada editleyerek 200 structure core olarak 200'lük olduğunu görüyoruz. En üstte roofing tile gelmişken şuradan bir cama çevirelim. Çünkü çizgileri seçmek çok kolay oluyor ve görmek de, neticeleri görmek de kolay oluyor. Bunu daha sonra tekrar roof tile'a çevireceğiz. Ve apply OK deyip çıktıktan sonra bizim çatımız bir şekilde şeffaflaşıyor. Şimdi bizim buraya bir kiriş getirmemiz lazım. Kiriş bulmamız lazım. Nedir o kiriş? Yüksekliğimiz 20 idi. Hani kalınlıkta 10 olsun. Yani 10'a 20'lik ahşap işte kalas mı olur adını ne koyarsanız. Biz burada bunları kiriş diye adlandıralım. Şu çatının taşıyıcı kirişleri diye. İşte 90'ar santim arayla veya 75 santim arayla 75 yapalım ki görseli güzel olsun. Aslında çok fazla. Fakat amaç burada olayı göstermek. Öncelikle bizim structure'da beam olarak neyimiz var ona bakıyoruz. Sadece bir şöyle bir beam çıkıyor karşımıza. Veya bu aslında benim getirdiğim bir kirişti. Onun dışında da fazla bir şeyimiz yok. Okey, öyle şu M timber'ı alalım ve edit diyelim.
Burada duplicate edip bir isim verelim. Kirişimizi adlandırdık ve OK dedik. Ölçülerimiz zaten 100'e 200'dü. Onu 100'e 200 olarak farklı bir şeyse değiştiriyoruz ve 100'e 200 olarak biz kirişimizi seçiyoruz. Çünkü ardından bir structure'a gelip orada bir beam sistemi yapmak zorundayız. Beam sistemde kirişlere ihtiyacınız olacak. Hani çelik profilde olabilir, beton da olabilir, ahşap da olabilir veya herhangi bir kompozit malzeme de olabilir. Biz burada ahşapla gidiyoruz. Şimdi beam sisteme geldiğimizde bizim şu layout rule'unu koymamız lazım. Burada işte standart sayıdaki kirişler, fixed number veya nedir, fixed distance, sabit mesafeler veya işte maximum spacing veya iki kiriş arasındaki net mesafe. Biz buradan maximum spacing'e gidelim. 75 santime ayarlayalım. Ve beam type olarak da bizim burada ne dedik? Timber one, bir garaj çatısı 10'a 20 ahşap kiriş dedik ve apply dedik. Şimdi bizim bu beam system için bir iki tane ayar yapmamız, üç tane önemli ayar yapmamız lazım. Birincisi, çalışacağımız plane'i, work plane'i sabitlemek lazım. Öncelikle şuradaki ölçeği ben 1 bölü 50'ye düşüreyim. Daha sonra şu set plane'i ayarlayalım. Set plane'i ayarlamak için pick a plane ile gitmek gerek. Daha önce tariflediğiniz bir şey varsa, ki burada çorba olmuş, ben hiçbirini net olarak hatırlamıyorum. Şu alttakinde de bir çizgi seçip onun bulunduğu düzlemi work plane olarak almak gerekirse onu seçiyoruz. Ama ben pick a plane ile şeye başlıyorum. Çalışma düzeyini seçmeye. Biz gördüğünüz gibi burada coarse'la gidiyoruz detail level olarak. Bunu bir fine'a çevirelim ve seçeceğimiz düzeyi güzelce görelim. Kesite gidip kesitten bakmayı deneyelim. Eğer kesit çizgimiz, oradan geçen kesit çizgimiz varsa, Şunun gibi. Burada da 1/50'ye geçtik. Şurayı fine yaptık. Biz şu düzlemi şu iki çizginin arası, bu en alttaki değil de onun üstünden şuraya kadar mesafemiz 200'dü. Dolayısıyla work plane daha önce aşağıya işaretlenmiş ama biz bu work plane'i setle yerini değiştireceğiz. Şunu seçeceğiz. OK dedik. Şimdi tekrar 5. section'a gelirsek kesite göster dediğimizde work plane'imizi gösterecektir. Döndük 3 boyutlu çizimimize. En kolay işaretlediğimiz buydu. Biz bir kiriş sistemi için yön tayin etmek zorundayız. Yön tayini için şunu kullanıyoruz. Ya bir çizgi çizersiniz. Şuradan şuraya bir çizgi çizersiniz. Ya bir çizgi kaparsınız herhangi bir yönde. Eğer şöyle çalıştıracaksanız, uzun kenara dik çalıştıracaksanız öyle bir çizgi bulursunuz veya şuradan herhangi bir çatının desteği olan elemanı seçersiniz. Ben bunların hiçbirini yapmayacağım çünkü boundary line'da ilk koyduğum çizgi benim için beam direction olacaktır. O yüzden herhangi bir beam direction seçmeksizin şurada pick line'la çizgilerimi seçmeye başlıyorum. Dikkat ederseniz work plane'i buradan aşağı yukarı 60 artı 22 82 milim aşağıda seçtiğimiz için şuraya geldiğimizde çizgimiz, şurada yeşil olarak gördüğümüz çizgimiz direkt şeyi gösterir. O kotu gösterir. Yani bunun 62 milim, 60-82 milim altını. Peki şuradaki iki tane paralel kısa çizgi neyi gösteriyor? Bu da bizim şuraya yaratacağımız şeyin çatı taşıyıcı sisteminin yönünü belirtiyor. Peki bunu seçtik ve geldik. Bunu seçtiğimiz anda work plane'imizde seçili olduğu için OK deyip çıkıyoruz. Bizim taşıyıcı 10'a 20 kirişlerimiz küt diye buraya çıkıyor. Daha sonra ne yapacağız? Daha sonra şurada sadece bir tanesi için yine Bir alınlık yapalım. Architecture altında roof'ta şu çizgiden sonra dikkat ederseniz roof soffit, roof fascia, roof gutter diye 3 tane bize araç vermiş Revit. Biz bunlardan alınlık yapıyorsak roof fascia'yı seçtik. Roof fascia'yı seçtikten sonra noktaları bulup yapıştırıyoruz. Şimdi neden bizim profilimiz uymadı? Çünkü <clears throat> şunun family'sine baktığımızda fascia'da edit type dersek bizim şu şeyi hiç seçmediğimizi görürüz. Onu düzeltip buna da bir malzeme atarsak tekrardan Birch Glossy dedik. Aynı malzemeden Apply OK. Evet, 304 milim boyundaki fascia'mızı yerleştirmiş olduk. Yine aynı şekilde Architectural Roof Fascia, artık sadece çizgileri çek, yerleştir. Çizgini çek, seç, yerleştir. Çizgini seç, yerleştir. Gördüğümüz gibi buralarda da küt, küt. Artık bir kere ayar yaptıktan sonra bu şeyleri yerleştirmeye devam edebiliyorsunuz. Evet, kısa bir süre içinde bütün fascialarımızı yerleştirdik. Şimdi ise roof gutterlarımızı koyalım. O da aynı mantıkla çalışır. Roof altında gutter'a geldiğimizde malzeme atayalım. Gutter, edit type by category beige. Şunu seçtik. Yukarı aldık. Bunu seçtik. Apply OK dedik. Biz gutter malzememizin, yani yağmur oluğu malzememizin malzemesini atamış olduk. Çıktık buradan.
Evet, böyle bir renkte bir malzememiz oldu. Tabii buraya istediğiniz gutter'ı getirebilirsiniz. Bir sürü dış sitelerde gutter numuneleri, fascia numuneleri vesaire bulunmaktadır. Şimdi biz yine roof altında gutter'a tıkladığımızda standart gutter'ımız bu olduğu için aynı şeyi gazlayıp gidecektir. Sadece kullanacağımız köşeyi çizip işaretliyoruz. Böylece fasciaları, gutter'ları, supportları bitirmiş olduk. Birazcık da şeyden konuşalım. Sofitlerden. Sofitlerde yine şu çatıda çok büyük bir emek olacağı için küçücük bir yerde bunu yapmaya çalışalım. Onu da mesela şurada yapmaya çalışalım. Geçici olarak şu kategoriyle fascia kategorisini gizlemek istiyorum. Çünkü çok fazla çizgi çıkar şeyde. Doğal olarak biz şaşırabiliriz de. Şimdi gutter ve fasciaları çıkardık. Sofitler çalışmanın en güzel yeri bir çatı planında çalışmaktır. Onun için de şu profiles'ı ve family'yi kapattıktan sonra bir kat seçiyorum. Birinci kat ve şuraya geliyorum. Şimdi burada da şu gutter family'sini hide etmek istiyoruz. Kategori olarak, yani görüntüden kaldırdık. Şu fascia'yı da kategori olarak kaldırdık. Evet. Bizim şöyle daracık bir yerimiz var. Biz bunu birazcık büyütelim. <clears throat> Amaca uygun olacak şekilde şu çatımızı seçtik. Modify'da Edit Footprint'le biz şunları birazcık açtık. Soffit'i anlatmak amacıyla sadece.
Roof dedik. Architectural roof. Bir saniye, şunu kapatalım. OK dedik. Çatımızı büyüttük. Architecture roof soffit seçiyoruz. Burada şu çizgileri alalım. Şu çizgi, şu çizgi, şu çizgi, şu, şu, şu. Evet, bir de şu araları birleştirelim. Şimdi trim extend ile şurayı düzelt ve öbür tarafı düzelttik. Ve biz soffitimizi yarattık. Bu nedir? Roof soffit. Evet. Kesit çizgimiz hangisi? Şu. O kesite gittik. Ve biz roof soffitimizin nerede olduğuna bakıyoruz. Kesite baktığımız zaman roof soffit şöyle yer alıyor. Bu çok kalın bir eleman. Biz bunu edit ederek duplicate ile isimlendirdik ve OK dedik. Structure Edit'e geçtik. Burada 300 yerine kalınlık olarak işte 50-70 gibi bir rakam girelim. 50'lik bir 5-10'un üstüne çakılan plywood gibi düşünsek 72 milim işimizi görür diye düşünüyorum. OK dedik. Gördüğümüz gibi şu alınlığa kadar bizim sofitimiz çalışıyor. 3 boyutta bir görmeye çalışalım. Revit'taşlar, sofitimizi de tamamladık ve videomuzun sonuna geldik. Revit'taşlar.